Bu yüzden de şimdi e, Erzincan'ımızdaki bütün esnaflarımız bunu satıyoruz. Satmasak da zaten para kazanamayız. Ama avukatlarımızın gelip de burada uygunsuz, bakın uygunsuz bir vaziyette terlik yazıyor orada ama polo yazmıyor. Bunu hem savcılık kale alıyor hem emniyet kale alıyor. Biz kanunları çiğnemek istemiyoruz. Bunları satıyoruz ama para kazanmak için satıyoruz. O zaman bunların hiçbirini satmayalım. İstanbul'daki esnaf da üreten de satmasın. Vermeden bu şekilde bu sesimizi duyuralım burada. Konuşmalarımızı da kendimize göre ona göre ayarlamamız lazım.
Kesinlikle başkanım.
Şimdi ben çok konuşmak istemiyorum. Mağdur
Ama bu dünyada e, Çin birinci sırada, Türkiye ikinci sırada taklit üründe. İstanbul'da bu işi avukatlar rant işine çevirmişler. Rant işine çevirdikleri için de biz çok mağdur durumuna düşüyoruz. Yemememiz için. Şimdi buradaki arkadaşların çoğu da bu işte mağdur. Yani bu işi nasıl çözeceğimizi onu da bilmiyoruz. Satmasak olmuyor. Marka getiriyoruz, yapamıyoruz. Firmalar fırsat vermiyor. E, dükkanları mı kapatalım? Biz ne yapalım yani?
Yani burada bu kadar insan var ve gelmeyen de bir bu kadar daha arkadaşlarımız var. Bugün çoğunun işi çıktı, gelemediler. Ama ciddi anlamda biz artık çok mağdur durumdayız. Yani bunu yapmamızın nedeni bir şekilde sesimizi duyurmaktı. Çünkü gerçekten e, ulaşacağımız hiç kimse kalmadı. Sürekli bu paraları biz e, kira öder gibi avukatlara artık para ödüyoruz. İnsanlar gerçekten zor durumda. Ciddi anlamda bir sıkıntıdayız. Yani buradaki insanlar artık bu kadar esnaf en son ne yapalım başkanım, kapatalım mı dükkanlarımızı, iş yerlerimizi kapatalım mı? Çünkü ödeyemeyeceğiz artık yani. Artık avukatlar Erzincan'ı çantada keklik olarak görüyorlar, biliyorlar ve e, şuna inanıyorum ki e, birbirleriyle irtibat halindeler artık. Yani onu arıyor, e, bak diyor ben gittim diyor Erzincan'dan şuradan aldım diyor. Kolay bulunuyor zaten, kolay alıyoruz diyor.
Bitirmek değil, kendi harçlarını doldurmak, ceplerini doldurmak.
Değil.
Biz buna karşıyız zaten. Yoksa devlet karar alsın, Türkiye'de imitasyon, tabii ki biz de buna uyacağız. Biz kanuna karşı gelmek istemiyoruz ki zaten.
Şunu e, özür dilerim. E, şunu söylemek istiyorum. E, bunu bitirmek istiyorlarsa bakın Merter'e gitsinler, Beyazıt'a gitsinler. Neden bitirmek istemiyorlar biliyor musunuz? Çünkü orayı bitirirlerse kazanç yerleri kalmayacak. Artık para alabilecek bir şeyleri kalmayacak çünkü. Orayı bitirmek istemiyorlar zaten. Oradan oraya üretim çünkü oraya üretiyor. Onlar üretecek ki avukatlar para kazansın. Ve e, tek derdi bizden kazanmak.
Farklı bir farklı bir üründe zaten bulamıyoruz. Yani Merter'de her yerde bu ürünler var.
Yok.
Ya bu işi yapmayacağız, mağazamızı kapatacağız ya da bu işe devam etmek için bu ürünleri getirip satmak zorundayız. Tamam, doğru bir şey yapmıyoruz ama başka bir çıkış yolumuz yok.
Murat abi doğru bir yerde mağaza açtı ve otuz üç ülkede mağaza kurdu. O parayı burada herhangi birimiz alsak abi yanlış anlama, onu yaptığı için daha büyüğünü yaparız biz.
Tabii.
Yani şu anda devletimiz bizi yan, yanında yanına çekmiyor. Tam tersi karşısına almaya çalışıyor. Ve bu da bizi rahatsız ediyor.
Zaten piyasa çok durgun başkanım.
Gelen avukatların tavırlarından, polislerden hoşnut değiliz.
Her gün gelecek bize.
Yani bizi rahatsız ediyorlar. Ya, ya onlar için biri de aynı, bin tanesi de aynı.
Ben farklı açıdan
Yani Gelen adam bir tane daha aynı işlemi uygulayabiliyor ama diyor ki ben senin tezgahında ne varsa kaldıracağım.
Şunu da söylemek istiyorum. Biz bu ürünleri satıyoruz. Evet, kanunda böyle bir şey yasak, bunu da biliyoruz. Ama şunu sormak istiyorum. Biz bunu satarken bunun vergisini ödüyor muyuz arkadaşlar? Ödüyoruz değil mi? O zaman devlet bunun vergisini almasın bizden başkanım. Madem böyle bir şey var. Biz bakın vergimizi ödüyoruz. Biz her şeyi normal bir şekilde yapıyoruz. Yani burada usulsüzlük.
Avukatlar on tane baskın yapıyorsa bir tanesini mahkemeye çıkarıyor, dokuz tanesinden para istiyorlar. O bir taneyi de firmaya bildiriyorlar. O bir taneyi de firmaya bildiriyorlar. Ha biz buradan da davalık olduk senin imitasyon ürününü kaldırmak için. Ama diğer dokuzundan zaten para koparmak için yapıyorlar bunu. Uzlaşmaya gidiyor. Yani bunların dertleri zaten dertleri tasaları buradaki esnaftan para kazanmak.
İmitasyon indirmek de kendi ceplerini doldurmak.
Başkanım bu sorun yıllardır var ama bu sene çoğaldı.
Mutlaka.
Yıl, daha önceki senelerde senede bir defa gelirdi ama önemli değil derdik ama bu sene çok oldu yani haftada bir iki defa geliyorlar. Buradaki esnaflar da yani hep orta ölçekli esnaflar. Bu ürünleri de satmadın mı kapat o zaman.
Ya.
Başkanım, Alanya'da olan olayları gördünüz yani.
Çok büyük olaylar oldu.
Bu normal bir olay değil çünkü adamların artık canına tak etmiş yani.
Evet.
Bir de Erzincan sahipsiz başkanım. Yani burada
Erzincan Terziler ve Konfeksiyoncular Oda Başkanı Muammer Avcı. Arkamızda bütün üyelerimizle beraber yıllarca çektiğimiz imitasyon malla ilgili sıkıntımızı ama bu sıkıntılı esnafımızın durumundan icap çıkaran, kar payı çıkaran avukatlarımıza bıktık usandık. Ve bunların dertlerini artık bir şekilde sesimizi duyurmak için şu anda burada toplanmış bulunmaktayız. Sesimizi kime çıkarırız? altmış yedi altmış dokuz sayılı yasanın bir içeriğine bakmak lazım. Bunun içeriği farklı imitasyon mal diye geçiyor ama bunun arkasında ve önünde e, esnafımızı rencide edecek maddeler var. Bu kanun maddesini milletvekillerimizden, Sayın Süleyman Karaman'dan, Sayın e, Mustafa Sarıgül'den rica ediyoruz.
Mustafa Sarı.
Bunu e, meclise götürerek bunu bu şekilde kanun maddesini değiştirmeleri lazım. Bu kanun artık imitasyon mal olarak bizleri mağdur etti. Sizler de dinlediğiniz gibi üyelerimizden bunun çözümünü artık sizlere havale ediyoruz. Şimdi arkadaşlarımızdan duydunuz. Ben kendi e, devamlı istişare ederek zaten e, koordineli bir şekilde bağlantıları yapıyoruz. E, duydunuz biraz önce yüz bin lira, yüz seksen bin lira e, avukatlar bu ücretleri alarak rant kapısı yapmışlar. Birbirlerine haber veriyor, Erzincan'a gidin diye. Erzincan'da işte şu marka var, ben aldım sen de alma. Burası artık esnafımızı yıldırdı, bezdirdi. Bu yüzden bunu artık bir kanunsuz bir şey yapmak istemiyoruz. Kanunlara her zaman riayetiz. Ama bu kanun maddesini ve yetkililerden bunu rica ediyoruz.